Camide yapılan hırsızlık haberini getirmiştik ekrana. Fark ettiğiniz görüntülerde hırsızın eli kolu vardı, ayakları tutuyordu. Görünürde öyle hani e, çok e, aklı başından gitmiş hareketleri de yoktu. Yani birisi geliyor, başka e, detayları var görüntüleri. Mesela tam çıkmak üzereyken dışarıdan birinin geldiğini görüyor ve hemen namaz kılıyormuş gibi yapıyor. Öyle detayları var görüntülerin, haberde yoktu. E, yani aklı da yerinde. Yani çalışıp ihtiyacını karşılayabilecek her şeyi var. Bütün uzuvları ve aklı yerinde ama çalışmıyor. Fakat herkes böyle değil tabii ki. Şimdi ekrana getireceğimiz kişi adı Nurullah Kart. Selam olsun ona. Ee, İzmirli, e, engelli ve koşmak istiyor sevgili izleyenler. Engelli koşucu olmak için de altı ameliyat geçirmiş. İşte Azmin Zaferi.
Protezimle koştuğum için kendimi bir kere daha
Koşu protezine kavuşmak için tam on iki yıl bekledi.
yani şu vakuma basmadan benim bacağım.
Nurullah Kart'a yirmi iki bin avroluk protez yardımı uzaktan Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı John Berger'dan geldi. otuz iki yaşındaki Nurullah Kart koşamadığı günlerin acısını çıkarıyor.
Küçüklüğünden bu yana hep koşmak, daha hızlı koşmak istedi. Nurullah Kart bu uğurda protez takabilmek için, daha iyi şartlarda koşabilmek için tam altı kez ameliyat oldu.
Sanat tarihçisi olan Nurullah Kart üç aydır her gün koşu antrenmanı yapıyor. Onun tek hedefi yüz ve iki yüz metrede Türkiye'yi uluslararası yarışlarda temsil etmek.
Zaten hayatımı kazan kazanıyorum. Yani yaşamak için para kazanabiliyorum. Şu an daha iyi şartlarda antrenman yapabilmek için işte atletlerin yapması gereken şeyler var. Yüksek rakımda gidip antrenman yapmak, kamplara gitmek, sporcu desteği kullanmak gibi. Bunlar için sponsor, destek, işte adı her neyse arıyorum yani.
Kart'a çıktığı yolda en büyük desteği antrenörü veriyor.
Elimden gelen yardımı e, yapmaya karar verdim. E, çünkü dediğiniz gibi zaten az sayıda antrenör var. E, büyük hedefimiz olimpiyat. Yaşı da müsait. E, çünkü o tarz sporda tecrübe önemli.